Merhaba, problem davranışlar ve problem davranışlara müdahale yöntemlerini konuştuğumuz video serimizin bu bölümünde onarıcı düzeltme yöntemini konuşacağız. Düzeltme, çocuğun çevreyi uygun olmayan bir davranışı yapmadan önceki haline getirmesi olarak adlandırılabilir. Aslında bu yöntem aileler tarafından hem en çok kullanılan yöntemlerden biri hem de en yanlış kullanılan yöntemlerden biri. Örneğin siz de mutlaka öfkeyle oyuncaklarını sağa sola fırlatan çocuğunuzdan oyuncakları geri toplamasını istemişsinizdir. Peki o öfke anında çocuğunuza oyuncakları toplatabilmeyi başarabildiniz mi? Yoksa oyuncakları toplayan çocuğunuz değil de siz mi oldunuz? Düzeltme yöntemini doğru uygulamak ve bu yöntem ile doğru sonuçlar alabilmek için bir takım ilkelere dikkat etmeniz gerekir. Öncelikle çocuğunuz küçükse bağımsız olarak çevreyi düzeltemeyebilir. Bu durumda çocuğunuzun yaş ve yeteneklerine bağlı olarak işin bir kısmını çocuğunuzdan isteyebilirsiniz. Bir bölümünde ise ona yardım edebilirsiniz. Buna yardım ile düzeltme adı verilir. Çocuğunuza sunduğunuz bu yardımı dereceli olarak sunmalı ve bu yardımı yine dereceli olarak azaltmalısınız. Çocuğunuzdan istediğiniz tepki onun uygun olmayan davranışı ile doğrudan ilgili olmalıdır. Ve diğer yöntemlerde de olduğu gibi uygun olmayan davranışın hemen ardından gelmelidir. Düzeltme yöntemini uygularken çocuğunuz kendisinden isteneni yapmayı reddedebilir ve daha da öfkelenebilir. Bu durumda tutarlı davranmalısınız ve verilen görevi yerine getirilmesini sağlamalısınız. Son olarak eğer çocuğunuz kasti olarak değil de kazara bir şeyleri dağıttıysa çevreyi yardımla düzeltme yöntemini kullanarak birlikte düzeltmeniz daha doğru olacaktır. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.